Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Miranur havuza geldi.
Haydi.
Gel, gel bakalım, çık merdivenlere. Çık merdivenlere, nasıl atlayacak şimdi? Sayıyorum. Bir, iki, üç, atla. Hoppa. <laughs> Hadi gel bir daha. Hadi bir daha gel. Bir, iki, üç, atla bakalım fıstık. Aferin. Aferin sana. Miranur çok yüzdün, hadi artık gel, çık artık. Çıkmayacak mısın? Ha? Çıkmak istemiyor musun? Eğleniyor musun? Şimdi de çocuk havuzuna geldi. Burada bir sürü kaydıraklar var. Hangisinden kayacaksın?
Ben kayacağım.
Hadi gel kayalım. Hadi bakalım Miranur. Miranur bugün yüzmelere doymadı. Bir kaydıraktan iniyor, bir kaydırağa biniyor. Hadi bakalım. Hadi gel. Yüz yüzerek git yüz.
Rengarenk kaydıraktan kayalım mı?
Hadi bakalım. Kız tersten gidiyorsun Mira, merdiven burada. <laughs> Bak bak neler yapıyor bak. <laughs> Bakıyorum aşkım.
Bak şimdi anneciğim.
Ama düşme, dikkatli ol. Hoppa. Hadi sen de kay bakalım. Hoppa. <laughs> Şimdi hangisinden kaymak istersin?
Aa, şelale.
Evet hadi gel şelalenin altına da girelim biraz.
Şelale.
Ay ne güzel mantar.
Kayalım mı?
Ondan sonra kayarız annem, gel gel Mira. Ondan mı kaymak istiyorsun? Hadi bir tane de ondan kay o zaman. Ama bu minnacık Mira. Tavşan kaydırak yapmışlar. <laughs> Tavşan kaydırak.
Hayır, araba kaydı.
Hadi araba kaydırak olsun peki. Hadi bakalım atla. Hoppa. Bırak kay, ellerini bırak Mira, öyle kayamazsın. Hoppa. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi mantar şelalesine gidiyoruz.
Aa, şelale.
Evet baksana su akıyor.